Merhaba sevgili öğrencilerim. Matematik dersinden zaman kavramına giriş yapacağız. Önce saatle başlayacağız. Sonra günler, aylar ve mevsimler olarak devam edecek. Saati okumak, saati yazmak çok çok önemli bir kavram. Çünkü bizler gün içerisinde yapmamız gereken her işi, sorumluluğu saate göre, yani aslında zamana göre planlıyoruz. Eğer dikkat etmezsek bir de bakmışız günü boşu boşuna geçirmişiz. Mesela yarım saat kalmamız gerekirken televizyonun karşısında, videonun karşısında bir de bakmışız akşam olmuş, gün bitmiş, yapmam gereken ödevleri yapamamışım, kitap okuyamamışım, hatta odamı toplamam gerekiyordu, onu da yapamamışım gibi olumsuzluklar çıkacaktır. Oysa ki saati kontrol ederek ilerleseydik kitap da okumaya, ödev de yapmaya, oyun da oynamaya, video da izlemeye zaman bulabilirdim. Mesela sabah kalkıyorsunuz, anneniz size diyor ki hadi geç kalıyorsun, acele et. Hadi bir an önce kahvaltını bitir. Bunlar aslında hep zamanla alakalı şeyler. Bizim öğle yemeği saatimiz var değil mi? Ne diyoruz? Hadi yemek saatimiz geldi. Ellerimizi yıkayalım. Masamızı hazırlayalım. Yine zamanı takip ettiğimizle alakalı. Çünkü saati okuyoruz biz. Saati okumayı biliyoruz. Bir gün 24 saat ama bizim bu sene bununla işimiz olmayacak. Biz saat okuma ve yazmaları 12 saat üzerinden yapacağız. Etrafınızda gördüğünüz çok çok büyük oranda saatlerin 12'ye kadar yazıldığını görürsünüz. 12'den sonrası yazmıyor ama seneye 24 saat üzerinden çalışmalar yapacağız. Bir saatin üzerinde iki tane çubuk var. Akrep ve yelkovan adında. Yelkovanın bakıyorum ben daha uzun yelkovan yazıyor. Daha çok harfi var. O zaman uzun olan yelkovan. Akrebe bakıyorum daha kısa. O zaman kısa olan akrep. Bazı saatlerde üçüncü bir çubuğu görebilirsiniz. O da saniyeleri gösterir. Daha hızlı döner. Bizim şimdilik saniyelerle de işimiz yok. Biz akrep ve yelkovana bakacağız. Tam saat ve buçuklu saatleri çalışacağız sadece. Yelkovan dakikaları gösteriyor. Akrep saati gösteriyor. Akrebin bulunduğu böyle okun ucu gibidir genellikle. Akrebin tam gösterdiği sayı bizim saatimiz. Bu arada tam saat diyebilmemiz için de yelkovanın tam 12'yi göstermesi gerekiyor. Örneğe bakıyorum. Yelkovan tam 12'yi gösteriyor. Akrep de tam 7'yi gösteriyor. Evet, o zaman tam saat 7 diyebiliyorum. Buradaki örneğe geliyorum. Aynı 7 ile karşılaşıyorum. Atladım bir tane oka bakın. Yelkovan 12'yi gösteriyor. Akrep 9'u gösteriyor. O zaman saat tam 9. Buraya geliyorum.
Örneğe bakıyorum. Yelkovan 12 göstermiş, akrep 2'yi göstermiş. O zaman saat 2. Ben saati o zaman akrebin ucuna göre karar vereceğim. Ha diyeceğim, akrep 2'yi göstermiş, o zaman saat 2. Evet, buraya bakıyorum, akrep 7'yi gösteriyor. Ama yine de kontrol ediyorum yelkovanım da tam 12'de mi diye. Evet 12'de. O zaman saat tam 7. Alta geldim. Yelkovanım tam 12'yi gösteriyor. O zaman tam saat. Akrebin gösterdiği saati okuyacağım ama. Kaçı gösteriyor? 11'i. O zaman saat tam 11. Yelkovana baktım. 12'de mi? Evet 12'de. Akrebe baktım. Kaçı gösteriyor? 1'i. O zaman saat tam 1 diyorum. Yelkovana baktım. 12'de mi? Evet 12'de. Uzun olan yelkovan 12'yi gösteriyor. Akrebe baktım. Kaçı gösteriyor? Evet 5'i gösteriyor. O zaman saat tam 5 diyeceğim. Buraya geldim. Akrebim 9'u gösteriyor. Yelkovanım olması gerektiği yerde 12'de. O zaman saat tam 9. Buçuk saatler verilmiş yan tarafta. Niçin buçuk diyoruz? Çünkü bir saat tam 60 dakikadır. İki tane sayının ortası 5'er dakikadır. Sayalım mı? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. Saatin etrafında tam bir tur attım ve 60'a kadar sayabildim. İki tane gördüğüm sayının arası hepsinin aynı 5'er dakikadır. Buçuk dediğim tam bir saatin ortadan ikiye ayrılmış hali. Yani 30-30 ayrılmış hali. O halde ben tam 12'de bir tur attığımı tamamlıyordum. O zaman şuradaki buçuğu göstereceğim. Yelkovanım tam böyle altının üzerinde, görüyor musunuz? Okumu kontrol edin. Akrep de tam sayının üzerinde olmaz buçuklarda. İki sayının tam arasında olur. Çünkü yarısı ya 1 saat 60 dakika, 60'ın yarısı 30. Bunu sayarak da bulabiliriz. Tam böyle yelkovan 6'yı gösterdiği zaman buçuklu ifade edebilirim ya da 30 geçiyor diyebilirim. İki türlü de yazabilirim, söyleyebilirim. O artık bize kalmış. Akrep de iki sayının ortasını gösterecektir. Şuradaki örnekte buçuklu, ona da bakalım. Akrep 9 ile 10'un arasında, yelkovan tam 6'nın üzerinde. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Evet 30 geçiyor. Bakın buraya 30 yazılmış zaten. Peki ben burada akrep 9'a mı 10'a mı neye göre karar vereceğim?
Geçtiği sayıya göre karar vereceksiniz. Bakın akrep saat 9'u geçmiş. 10 olmamış daha. 10 olacak birazdan. 9'u geçmiş, o zaman saat 9. Dakikayı da buradan 30'a kadar saymıştım. 30 olarak alacağım. Bunu istersem saat 9.30'da diyebilirim. 9.30'da diyebilirim. İki türlü okuyabilirim. Alttaki örneklere bakalım. 8.30. Yelkovan tam 6'yı gösteriyor. Yani buçuk olmuş. Akrep de 8 ile 9'un arasında. Yandaki örneğe geldim. Yelkovan 6'yı gösteriyor. Buçukta sorun yok. Akrebe bakıyorum. 11 ile 12 arasında. O zaman saat 11.30, 11.30 ya da. Alta geldim. Yelkovanımı kontrol ettim. Altının üzerinde. Evet, altının üzerinde. O zaman buçuklu bir saat. Akrebimi kontrol ettim. 3 ile 4 arasında. Yani 3'ü geçmiş. Biraz sonra 4 olacak. Ama ben bunu 3 diye ifade edeceğim. 3.30 ya da 3.30 diye söyleyebilirim. Yan tarafa geldim. Yelkovanıma baktım. Evet, yelkovanım altının üzerinde, o zaman buçuklu bir saat. Akrebe baktım. 5 ile 6 arasında. Yani saat 5.30'muş. Bir alta geliyorum. Yelkovanım tam altının üzerinde. Akrebim 6 ile 7 arasında, 6'yı geçmiş. O zaman saat 6.30 diyeceğiz. Önce yelkovanımı kontrol ettim. Evet, altının üzerinde buçuklu saat. Akrebim 12 ile 1 arasında. O zaman saat 12.30. Gün içinde her şeyimizi saate göre yaptığımı söylemiştim. En kolayı dijital saatlerdir. Çünkü direkt yazıyor. Bakın 7.30, 7. Bunlar analog saatler. Bunları okumak daha zor ama biz zaten bunları çalışacağız. Dijital saat kendisini zaten direkt 7.30 diye söylüyor. Gün içerisinde 7'de uyanmış Ela. Sonra kahvaltısını yapmış. 7.30. Buraya 7.30 yazıyoruz aslında ama 7.30 diye ifade etmemiz gerekiyor. Sonra servise binecek. O da saatli, o da zamanla yapılan bir iş. Dijitalde 8 yazıyor. Ben onu yerine yerleştiriyorum. Saat 8'de okula gitmek üzere servise bindi diyoruz. 8'e bakıyorum. Yelkovanım 12'de, tam saat o zaman. Akrebim de 8'i gösteriyor. Evet, doğru yazdım. Ders başladı. Burada 8.30 yazıyor. Yani 8.30. Üste geldim. 8.30 yazabilmem için yelkovanın altının üzerinde, akrebin de 8 ile 9'un arasında olması lazım. Evet, doğru. Alta geldim. Buradaki 0-8 işte 24 saat olduğunda anlayacaksınız. Şu an 12 saat üzerinde yaptığımız için 8 olarak gösteriyoruz. Akşam saat 8'de, burada sabah 8'de servise binmişti. Burada 8'de, akşam saat 8'de kitap okuyorlar.
8'i yazabilmem için yelkovanın tam 12'de, akrebin de tam 8'de olması gerekiyor. Evet, bakıyorum yelkovanım 12'yi gösteriyor, akrebim 8'i gösteriyor. Dijital saat 9'u gösteriyor. Ben buraya yerleştiriyorum. Akşam saat 9'da yatıyoruz. Bunu analog saatin üzerine gösterebilmem için yelkovanın tam 12'yi, akrebin de tam 9'u göstermesi lazım. Analog saatleri dijital saatlere eşleştireceğiz. Yani bizim önce bir saat okumamız gerekiyor. İlk saate bakıyorum. Yelkovanım 6'nın üzerinde. O zaman buçuklu bir saat. Akrebim 11 ile 12 arasındaysa saat 11.30'tur. 11.30 yani. Alttaki örnek yapılmış ama biz yine de tekrar edelim. Yelkovanım 12'nin üzerindeyse bu bir tam saattir. Akrebime bakıyorum 8'i gösteriyor. O zaman saat tam 8. Altındakine bakıyorum. Yine tam saat. Nereden anladım? Çünkü yelkovan 12'yi gösteriyor. Akrep tam 9'u gösteriyor. O zaman tam saat 9'dur. Onun altına geliyorum ve yelkovanım tam 12'yi gösteriyor. Akrebim de tam 5'i gösteriyor. O zaman saat tam 5. Alta geliyorum. Yelkovanım 6'yı gösteriyor. Buçuklu bir saat olduğunu anlıyorum ama akrebim tam onu göstermiyor. 10 ile 11'in arasını gösteriyor. Buçuklu bir saat o zaman. Saat 10.30. Onu geçtiği için 10.30 olarak alıyorum. Evet. Akrep ve yelkovan çizeceğiz burada. Saat 4. Saat 4 akrep ve yelkovanı çizebilmem için tam 4'müş. Buçuk görmüyorum. Yelkovanım 12'nin üzerinde olmalı. Akrebim de saat tam 4'ü göstermeli. Yan tarafa geliyorum. 2.30. Burada tam saat değil, buçuklu saat. Buçuklu saatte yelkovan 6'nın üzerinde olmalıydı. Akrep de tam 2'nin değil de 2 ile 3'ün arasında olmalıydı. Tıpkı bu şekilde. Saat 11. Görüyorum burada 00, o zaman tam saat olduğuna karar veriyorum. Tam saatlerde yelkovan 12'nin üzerinde olmalı. Akrep de tam o rakamı sayıyı göstermeli. Evet, saat 11'i gösterdi. Alta geliyorum. 5.30. Tam saat değil, buçuklu saat. Buçuklu saatlerde yelkovanım 6'yı gösterir. Akrebim de tam böyle saati göstermez, iki sayının arasını gösterirdi. 5.30 dediğine göre 5'i geçmesi gerekiyor. O zaman 5 ile 6'nın arasında olacak akrep.
Evet, saat tam 1. Tam saat bu. O zaman yelkovanım tam 12'nin üzerinde olmalı. Akrebim de tam sayıyı göstermeli. Saat tam 1 ise eğer akrep de tam 1'in üzerinde olmalı. Buçuklu saat. Bakıyorum şimdi. Buçuklu saatlerde yelkovanım tam 6'nın üzerindeydi. Akrebim de tam 7'nin üzerinde olmayacaktı. 7'yi biraz geçecekti. 7 ile 8'in arasında olması gerekiyor. Buraya geldim. Saat tam 3. Tam saatte yelkovan 12'nin üzerinde olmalı. Akrep de tam sayıyı göstermeliydi. Evet, akrebim tam 3'ü gösteriyor. Yan tarafa geldim. 11.30, 11.30 ya da buçuklu saatlerde yelkovan 6'yı gösterecek. Akrep de sayıyı biraz geçecek. Yani 11 ile 12'nin arasında olacaktı. Evet, doğru yapmışım. Aferin bana. Son saatime geldim. Tam saat. Tam saatlerde yelkovan 12'yi göstermeli. Akrep de tam gördüğüm saati göstermeli. Ben burada 9'u görüyorum. Akrep tam 9'un üzerinde olmalı. Evet, devam ediyoruz. Burada da altlarına saat yazacağız. Akrep ve yelkovan gösteriyor. Biz saat yazacağız. Yalnız burada akreple yelkovan hemen hemen aynı boyda olmuş. Tam eşit şey yapamadım çocuklar. Bunu hoş görün. Kırmızı akrep, siyah yelkovan diye düşünelim, tamam mı? Normalde akrep daha kısa olmalı çünkü. Evet, ilk saatime bakıyorum. Yelkovan tam 12'nin üzerinde. O zaman bu bir tam saat. Akrep de 2'yi gösteriyor. O zaman saat tam 2. Yan tarafa geldim. Yelkovanım 12'nin üzerinde bir tam saat. Akrebim 5'i gösteriyor. O zaman saat tam 5. Yine tam saat. Çünkü yelkovan 12'nin üzerinde. Akrep 10'u gösteriyor. O zaman saat 10. Evet, buraya geldim. Burada tam saat değil. Yelkovan 6'yı gösteriyor çünkü o zaman buçuklu saat. Akrep de 8 ile 9 arasında 8'i geçmiş. O zaman saat 8.30. Ama 8.30 diye yazacağız. Yine buçuklu bir saat. Çünkü yelkovanı tam 6'nın üzerinde görüyorum. Tekrar burada dakikaları saymak istiyorum. İki sayının arası 5'er dakikaydı. Böyle 12 ile 1'in arası 5, 1 ile 2'nin arası 5, 2 ile 3'ün arası 5, 3 ile 4'ün arası 5, 4 ile 5'in arası 5, 5 ile 6'nın arası 5 diye sayacağım. 5, 10, 15, 20, 25, 30. O yüzden buçuklu sayılarda 30 geçiyor olarak yazacağız. Akrebim 1 ile 2 arasında, yelkovanım 6'yı gösteriyor. 1 ile 2 arasında ise 1'i 30 geçiyor. Saat 1.30 diye ifade edebiliriz.
Yine buçuklu bir saat. Çünkü yelkovan 6'yı gösteriyor. Akrebe bakıyorum 3 ile 4 arasında. O zaman saat 3.30, saat 3.30, saat 3'ü 30 geçiyor diye ifade edebilirim. Buraya geldim. Burada tam saat olduğunu anlıyorum. Çünkü yelkovanım 12'yi gösteriyor. Akrebim 7'yi gösteriyor. O zaman tam saat 7. Yan tarafa geldim. Yine buçuklu bir saat. Çünkü yelkovanım 6'yı gösteriyor. 30 dakika geçmiş demektir. Akrebim 10 ile 11 arasındaysa o zaman saat 10'u 30 geçiyor. Yani saat 10.30. Burada sanki bir değişiklik var. Akrep yelkovan bir görünüyor. Tek bir tane çubuk var. Ama bir yanlışlık yoktur sanırım. Biraz düşünmenize fırsat vermek istedim. Evet, burada aslında akrep de yelkovan da var ama üst üste gelmiş. Nasıl üst üste gelebilir? Çünkü ikisi de tam 12'yi gösteriyor. Yelkovan da 12'yi gösteriyor, akrep de 12'yi gösteriyor. O zaman ne oluyor? O zaman tam saat diyeceğim çünkü yelkovanım 12'de. Akrep de 12'yi gösterdiğine göre o zaman saat 12 diyeceğiz. Saatlerle ilgili birlikte çalışmamız bu kadar. Bu konuyla ilgili kitaptaki etkinlikleri yapmanızı istiyorum. Ayrıca ailenizle birlikte bir saat çalışması yapmanızı isteyeceğim. Detayları daha sonra ben ailenize mesaj atacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla ve sevgiyle kalın.